Manga ve anime güncel haberler için karşınızdayım. İyi seyirler. Birkaç anime manga haberlerinden önce, yani iki haftadır Tokyo Ghoul hakkında bir tease var. Hani bu tease'in arkasında ne olduğunu bilmiyorduk. Acaba bir anime mi, bir remake mi olacak, bir yeni Brotherhood mu olacak veyahut da ekspozisyon mu? Maalesef şu an cevabını aldık. Ekspozisyon olacak. Yani Tokyo Ghoul'u bu kadar arkasında hype'lanmanın anlamını bir yandan bilemedim. Bir yandan da mantıklı buldum. Çünkü yani Tokyo Ghoul ciddi bir remake'e girmeden biraz daha hani tartmak gerekiyordu. İnsanlar arkasındaki kitle, kitle arkasında mı? Halen yani yapılırsa karşılığını alabilecekler mi? Para kazanabilecekler mi? Hani anlaşılabiliyor ama bunlar bu bütün tease'in sesin sadece ekspozisyon için hani yine yani konuşulabilir. Üstelik ekspozisyon Tokyo Ghoul manga hakkında değil, Tokyo Ghoul'un animesi için. Yani daha kısıtlayıcı olacaktır. Çünkü manga daha kapsamlı bir şeydir. Ondan dolayı Tokyo Ghoul haberinde yani aşikar olmuş oldu. Bleach üçüncü sezon, yani üçüncü part hakkında yeni bir trailerimiz var. Çok da güzel bir, çok da punchy, enerjetik bir trailer. Ee, ve yani bir haber olarak şunu da diyebiliriz. Bu sezonda daha çok C G I olacakmış. Ama her zaman konuştuğumuz hususlardan bir tanesi C G I eğer, eğer güzelse ve e, animatörleri bel yükünü alıp önemli anim, anime edilecek konuları, sahneleri daha güzel yapabiliyor, yapabiliyorlarsa hiç sorun değil. Ve ardından bu hype'ten, bu reklamdan kullanarak e, Bleach'in bir oyun trailerı de çıktı. Bleach Rebirth of Soul PlayStation, Xbox ve P C'de çıkacak. Tamsoft Corporation yapıyor bu oyunu. Yani developer olarak bilmiyorum. Tabi editörü Bandai Namco, onda bir sorun yok. Yani trailer'e bakıldığında bir kara, yani kara seçim ve resim kara dizaynları çok güzel. Çok hani animeye, mangaya çok uyumlu. Gerçi animelerin son kara dizaynlarını ele aldılar. Animelerin oyun yapılması tabii mesela normal genel anlamında oyun sektöründe gameplay elbette önemlidir. Her şey grafik değildir. Ama ben anime hususunda aynı şeyi düşünmüyorum. Çünkü sonuçta anime e, bir iki boyutlu bir eserdir. E, bunu bir animenin oyununu yapıyorsan zaten developer, mangaka arkasından birçok izin alman gerekiyor. Ve bir zahmet kara dizaynlar da tutarlı olsun. Çünkü sonuçta insanların oynarken aradıkları şey e, bir fa- fanatik ruhu da var içerisinde. Aradıkları şey ondan dolayı bir betimleme, görsel ve tabii ki de gameplay. Ve bu oyunda biraz arena oyunu olacak. Arena oyunu Tamsoft Korporasyonu bilmiyorum. Arena oyunu bir yerden sonra hani şey bunun e, eğlence kısmı çok sınırlı oluyor. Bir yerden sonra tekerrür ediyor. Bunları görmüştük Demon Slayer'de, Jujutsu Kaisen. Hadi One Piece Dynasty Warriors'a döndü de e, Omega Force yapıyor onu. Bir de ne vardı? My Hero Academia vardı. Mesela bunların bir kara dizaynları kötüydü. Özellikle Jujutsu Kaisen ki e, yanlış hatırlamıyorsam bu arena oyunlarında en iyi yapan Cyber Connector ikidir. Bunun örneği de zaten Asura's Wrath ile Naruto Ultimate Ninja Storm jenerasyon oyunları. Hani bir, iki, üç, dört ve jenerasyon çıktı Yanlış hatırlamıyorsam. Tabii bir Sparking Zero çıkacak. Dragon Ball Z Fighters gibi çok güzel oyunlar var arkasında. Bakalım yani Bleach'in umarım hani arena oyunu olarak iyi olacaktır. Chara design fena değil. Şimdi bunun animasyonu ve partikül detayları da çok önemli. Bakalım yani e, bu trailer'da her şeyi, yani her yönünü gösterecek değiller. Gösterseler bile en iyi şeyleri gösterecekler. E, wait and see, insanların demiş olduğu gibi. One Punch Man'in üçüncü sezon hakkında yeni bir görselimiz var. Misler gibi Fang'ı görüyoruz. Ve öncesinde Yusuke Murata hakkında bir yeni şirket, bir yeni animasyon haberlerini bekliyorduk. Çünkü o da birkaç bir ay sonrasında bir birkaç haberle gelecekti karşımıza. Lakin One Punch Man'in üçüncü sezonun animasyon şirketi belli oldu. J S Staff'tır. Ee, tam şu an referans olarak neler yaptı bilmiyorum. En azından minim bile olsa haberin değeri, yani One Punch Man üçüncü sezona doğru yaklaşıyoruz. Yaz mevsimin animeleri çıkıyor. Lakin yeni haberler de geliyor. Yani önceki klasmanlarımızda olmayan, onu ufak bir size aktarmış olayım. Sezon üç e, Fire Force gelecek. E, bu üçüncü sezon iki bölümden oluşacak. Bir e, Shingeki no Kyojin ile karşı karşıyayız. İkinci part, birinci partın iki bin yirmi beşin dördüncü ayında ve ikinci son partı iki bin yirmi altının ocağında, hani bayağı uzak e, tarihler. Arkasından Netflix prodüksiyon tarafından yapılan Beastars'ın son sezonu açıklanacak. Son sezonu Aralık iki bin yirmi dörtte çıkacak. onuncu ayda yine Netflix tarafından yapılan Blue Box çıkacak. Blue Exorcist'in dördüncü sezonu hakkında bir yeni trailerımız var. Ve Übel Blatt animesinin yeni bir trailerı var. O da Ocak iki bin yirmi beşte çıkacak. Eski listemize nazaran yeni eklenen anime haberleri de aktarmış olduk. Diğer bir haberimiz hoşuma gidiyor. Eyeshield yirmi bir. Bunu Yusuke Murata çizmiştir. Zaten oradan çok e, meşhur oldu One Punch Man'den önce. Eyeshield bu arada çok güzel çiz-, harbiden çok güzel çizimleri var. Özellikle orada gökyüzü, bulut, sporcuların perspektif açıları çok güzeldi. Ve Eyeshield yirmi bir yaşına giriyor. Hani yirmi bir var başlığında. yirmi bir yaşına girince bu sefer ünlü mangakalar Eyeshield mangasını kendi tarzlarına göre betimsel olarak resmini yapmış oldular. Resimlere baktım, çok güzel çünkü mesela Eiichiro Oda bir tane resim yaptı. Acayip Katakuri'ye benziyor. Kishimoto bir resim yaptı. Daha çok Konohamaru'nun olgun yaşına geliyor. Çok risk almadı. Çok böyle kendiliğinden de vermedi. Vermedi yani dışarıdan baksak aa bu Naruto diyeceğimiz bir karakter değildi. Biraz daha Eyeshield'e benzer bir karakter yaptı. Ama bunların içerisinde en sevdiğim Tite Kubo'dur. Ama ne güzel resim ya. Tozen'e benziyor harbiden. Gege Akutami, yani Gege Akutami sanki böyle havada aksiyona hazırlanan bir Sukuna gibi.
yaptı. Ee, yine de hani bu kadar gecikmesine rağmen, chapter uza- uzatılmasına rağmen yine en azından e, Eyeshield için bir resim yapmış oldu. Takehiko Inoue'yi beğendim çünkü onun son yapmış olduğu Dragon Ball covers'lerde eleştirmiştim son e, şey, yani eleştirmiştim dediğim, yani Inoue'lik böyle bir şey görmedim. Çünkü insan bekler ya Vagabond, Slam Dunk gibi vesaire. Bu arada Dragon Ball'da da aynı muhabbet oluyor. Çünkü kırkıncı yaşı olduğu için bu sefer her mangaka bir cover kapak için farklı bir mangaka resmini yapmış oluyor. Inoue orada çok risk almamıştı Dragon Ball'da ama Eyeshield yirmi birde wow diyorsun, çok güzeldi. Harbiden Inoue'lik e, böyle karakterleri, çizim tekniklerini yakalamış oluyorsun. Her zaman bu tarz şeyleri böyle eğlenceli bulurum. Bir de yani mangakaların birbirlerine böyle eventlerde dahil olmaları, birbirlerine biraz göz kırpmalar yapmaları, ne bileyim sektörde olması gereken şeylerden bir tanesi. Ama bir yandan da bu hani hoşumuza gidiyor çünkü biraz hani paralel evren videoları çok meşhurdur. Mesela işte atıyorum Bleach Demon Slayer'de olsaydı nasıl gözükürdü ve hatta başka bir eserde olsaydı nasıl gözükürdü. Bunlar benim sevdiğim şeylerden bir tanesi. Aynı zamanda burada her mangakanın anatomik olarak yapmış olduğu farklı tekniklerin mahiyetini, önemini daha net bir şekilde görmüş oluyorsun. Hem de eğlenmiş oluyoruz. Bugünün anime manga haberleri bu kadardı. Bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bir sonraki videolarımda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ciao.